Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte miniş kuruyoruz arkadaşlar. Bu miniş kuruyoruz derken sadece iki tane minişim var. O zaman geçelim. Öncelikle arkadaşlar minişler böyle. Ve böyle iki tane aldım ben şu anlık. Şu anlık. Anladınız. Neyse işte arkadaşlar, sonra kartları böyle. Bunun öyle. Bunun da böyle. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi ilk önce minişlerin evine, sonra isimlerini yapacağız arkadaşlar. O zaman videomuza şimdi asıl geçiyoruz. Ama ondan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da beni takip unutmayın. O zaman ilk önce isim. Bunun ismi yok arkadaşlar. Ben dün sadece o sırada birazcık buna işte kendim oynadım, ufaktan bir şey kurdum. Buna Eva, bunlara da Cemre, ama şu anda öylesin arkadaşlar. İkide bir kapı tıklatıyor dedim, ne oluyor? <laughs> Ama Ceylan'mış. Neyse. O zaman hemen sizi böyle alıyoruz. Ve kitabımı aldım. Okay. Zaten dün de PKX videom vardı biliyorsunuz. Artık böyle hem böyle gün içinde kısa kısa videolar çekeceğim. Haberiniz olsun. İşte eğer yapabilirsem minişlere ev falan yapacağım. Yani güzel bir video olacak. Kalemimizi alalım. Sizce silgimiz ne olsun? Hemen göstereyim size de. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Burada arkadaşlar. Eğer görebildiyseniz ne mutlu bana. Hemen alalım bir tane. Hemen böyle çilekli aldık. Bir de ne alacaktık? Kalem tıraş makinesi. Zaten o burada. O zaman şimdi yapıyoruz. İlk önce makas almayı unuttum. Diyorum şimdi bir şey eksik de ama ne? Yani hemen aldım. Okey. Şimdi isimleri düşünüyorum ben. Bu arada şöyle bir şey yapalım mı? Hem şey oldu da kesildi. Neyse. O zaman ne yapıyoruz? Ortadan bölüyoruz. Bu pembişin. <laughs> Bu da kırmızının. Yani şu ikisi, hemen göstereceğim bunlar. Bu arada hangisi daha tatlı? Kanala yazmayı unutmayın. Yani yorumlara. Böyle arkadaşlar. Burada yarın da belki ay yarın diyorum. Yakında belki çekiliş yapabilirim. Bir de yakında güzel videolar gelecek. Son bir spoil vereyim mi? Son 6 gün 6 şafak 6. Bilenler bilir, bilmeyenler de bilmez. Zaten ben size söyleyeceğim. Ne oluyor ya? Neyse. İlk önce Eva yazalım. Sonra Kamin. İnşallah bu Kamin çıkmaz. Ben yine de öylesine yazacağım. Çünkü Kamin biliyorsunuz. Kamin biliyorsunuz ki arkadaşlar, Japon isim. Yani birazcık Japon isim değişik olabilir. O zaman hepsini yazalım. Sonra sizlerleyim. Görüşürüz. Ve arkadaşlar ben bu minişimizin isimlerini yaptım derken ben bir şey unuttum. Ben bir şey unuttum arkadaşlar. Şu gülü siliyorum arkadaşlar. Yerine LPS yazıyorum arkadaşlar. Kendi isimlerini yazmayı unuttum. Bu arada isimlerimiz hemen bakalım. Nur. Nur biri. Kızıl 2. Çiçek. Cemre. Sonra Eva. Çikolata. Jane. Grillman. Papatya. Gül yerine şey yazacağım. LPS. Fıstık. Fıstık. Evet arkadaşlar şimdi yazıyorum hemen. L P S. Okay. O zaman arkadaşlar ben bunların hepsini bir yapayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Tatiliniz nasıl geçiyor? Maalesef. Bunu derken üzgün olacağım ama maalesef arkadaşlar okullar açılıyor. Okullar açıldığı zaman çok biliyorsunuz meşgul olacağım ama yine de olsun. Yani bir şeyler yapacağız işte. Zaten en kötü böyle videolar gelemez ama çok uğraşmalı videolar gelemez ama işte PKX videoları gelir. Çünkü arkadaşlar Brawl Stars'ta videoları gelemez. Çünkü hep ödevlerim olacak, derslerim falan olacak. Bu ben hala şey yapmadım <laughs> yani tatil ödevlerimi bile bitirmedim. 3 tane kitap var. Haberiniz olsun. Evet, sonra da bolca işlerimiz var. Tatile gideceğiz. Oo. O yüzden arkadaşlar yani bir zaman hiç YouTube'a bırakacağım gibi bir olay olacak. Çünkü yok yani hiç zamanım yok. Maalesef öyle bir şey olacak. Birazcık hüzünlü oldu ama kusura bakmayın diyorum. O zaman videomuza geçelim.
Bu kadar üzgün olmamız gerek mi? O zaman arkadaşlar ben isimleri alıyorum. Bu arada hiç uğraşmamıza gerek yok bence. O yüzden ne yapıyoruz? Bu kağıdı yerine koyuyoruz. Hemen bir geçip koyalım. Okay. Yine sizi alalım. Efendim. Efendim. Burada birazcık yer değişikliği yaptığım için arkadaşlar. Okay. O zaman arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi o zaman arkadaşlar isimleri belirliyoruz. İlk önce pembiş minişimiz için, sonra da kızıl minişimiz için. Bu arada yine söylüyorum, hangisi daha tatlı? Miniş yani daha, hangisini daha çok seviyorsunuz veya hangisi daha tatlı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben çok tatlı olarak bu olabilir ama en çok ben bunu sevdim. O zaman hep birlikte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bu arkadaşlar şöyle olacak. Son ismimiz olacak. Şimdi maalesef bu ismimiz olmayacak arkadaşlar. Yani en sonuncusu olacak. Bakalım hangisi. İlk önce siz bakın, ben şu anda görmüyorum. Bu arkadaşlar şu anda olmayacak. Ne bu? Ay ters çevirmişim, pardon. Böyle arkadaşlar kamera ters görünüyor, kusura bakmayın. Nur arkadaşlar. Nur ismimiz maalesef olmayacak. Belki de isminiz çıkar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi bir tane daha seçtim. Bu ne ya? Aa arkadaşlar LPS ucundan gördüm. Bakın silinmiş. Zaten ben de silmiştim ilk önce. O zaman bunu da açıyorum. İlk önce böyle. Ha pardon, fıstık. Okey. Bu arada hiç sevmediğim isimler çıkıyor. Ben de mutlu oluyorum. Bu arada sıra sıra yapıyoruz. O yüzden birazcık zaman alıyor. Kusura bakmayın diyorum ve diğer ismimizi de açıyorum. Düz tutuyor muyum? Hayır. Tabii ki de yine. Orada kamerada gözükmüyor ama burada çok net gözüküyor. Ne ya? Aa, Kızıl. Kızıl ismi bu kişi içindi ama maalesef senin ismi Kızıl olmayacakmış. Ha bu Arkadaşlar ben bir onun bir onun bir onun bir onun yapmayı unuttum. Neyse yeniden yapalım. O isimler gitti de. Şimdi bu hayvanımız için açıyorum. Ha, arkadaşlar zaten olmayacak. O yüzden çok açmamıza gerek yok derken. LPS arkadaşlar. Aynen, hem ufaktan senin kendi ama şu yukarıda yazılan isimdir LPS.
Oo, şimdi açalım. Aslında hepsini açsam mı diyecektim ben. İnşallah. Bence ben ya. Neyse. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Bu ne? Grillman. Grillman. Böyle zaten bu ismi çok istemiyordum. Ben daha çok istediklerim gelecek. Bir de Eva geliyormuş. Ne? Ne? Ay ucundan ekle. Sonu ekle bitiyor. Açıyorum, hazır mısınız? Bu ne ya? Ha, çiçek. Çiçek. Çiçek ismimiz ekmiş. Bu arada inşallah papatya. Sen de papatya da koydum. İnşallah bu kişiye gitmez. Çünkü papatya bunun için. Bakın hemen fotoğrafını görün. Arkada papatyalar var. Ben ona göre bu da doğum günü. Yani bu miniş. O zaman hemen diğerine de geçelim. Eva. <laughs> Demiştim arkadaşlar, Eva maalesef aramızda değil. Eva ismini sevmiştim bu miniş için. Ama değilmiş ve son 3 tane kaldı. Heyecan dorukta. Arkadaşlar açıyorum. Hazır mısınız? Yine ters. Aynen. Çikolata. Değilmiş arkadaşlar. Ve son 2 isim kaldı. Bir tane papatya, bir tane de neydi? Bakalım hemen. Bir bakalım mı yoksa boş verin. Arkadaşlar ya Giant ya da papatya. Arkadaşlar ama ben birazcık öğrendim ama neyse. Bu minişimiz için bunu seçiyorum. Hadi heyecan dorukta. 1, 2, 3. Ne çıktı? Arkadaşlar Cemre. Ya ama istemiyorum ya. Arkadaşlar bir tane daha hakkımda olsun, ben istemiyorum. Şimdi bu miniş için seçiyorum. Neyse. Ama bence bu kesin Giant. Ve evet arkadaşlar. Bakayım. Aynen Giant. Sen Giant olamazsın. Arkadaşlar boş verin. Bir daha seçelim. Hepsini tekrardan katlayacağım. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Demek ki olmayacakmış. Ben arkadaşlar bu için Grillman olabilir. Bu çikolata. Bu da papatya. Çikolata papatya. <laughs> Çikolata papatya. Neyse. O zaman arkadaşlar kanala like, abone olmayı unutmayın demiyorum. Zaten diyemem de çünkü videomuz bitmedi. O zaman devam ki. Yoruldum, hem hava da çok sıcak zaten biliyorsunuz. Her iki İstanbul'da olanların hem de ben de dillik yapıp LPS düşmüş. Delilik yapıp arkadaşlar bu havada en sıcak odaya girdim. Yani kendi odam. Resmen delilik yaptım. Güzel içeride balkonda çekebilirim. Bol rüzgar esiyor ama ben delilik yaptım. Neyse önemli değil. Hızlıca katlıyorum bu arada, birazcık görünebilir. Çünkü artık birazcık da sıkıldım. Direkt eve geçmek istiyorum. Birazcık saçımı bağlayacağım da toka da yok. Neyse bunu da bağlayalım. Tut artık. Aa, saçım acıdı, saçım acıdı. Neyse arkadaşlar böyle kalsın diyecektim. Tokam varmış. Bu arada bugün Esin Bahat'ın doğum günü. İyi ki doğdun güneşimiz. Arkadaşlar siz de yorumlara Esin Bahat için doğum gününü kutlayın arkadaşlar. Ben doğuma göre birazcık sarı giyindim. O zaman geçelim. Ve tekrardan konumuza dönüyoruz. İsimleri seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben sadece iki tanesini seçeceğim. Diğerlerini de açacağız. Acaba ne? Bu petim, ay bu pet diyorum. Artık PKX'lere alışmışım ya. Hep pet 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 pet. O yüzden kafam içine girmiş pet. Neyse. Miniş için bu. Sen orada kal. Tamam tamam ya. Ne kızıyorsun? Bak yapma. Neyse biz devam edelim. Bu arada bu benim ilk şeyim. O yüzden bunu çok seviyorum. Bu için de hangisi seçsek? Hangisini istiyorsun? Ben seçeceğim. Tamam sen seç. Aa evet. Doğru ya arkadaşlar, ben bunları atayım. Ne? <laughs> Arkadaşlar ne diyorlar, ne alaka? Sizleri atıyorum, hangisini istiyorsan onu koşun, tamam mı? Tamam. O zaman 1, 2, 3. Attım. Attım, attım, attım. En çok yakın hangisi? Arkadaşlar şu değiyor şuraya. O yüzden birazcık bakın. Sen bunu seçtin. Kulağıyla seçtin bu arada. Sen de bunu seçtin. O zaman bunların hepsini kapatıyoruz. Ya da açalım. Doğru. O zaman ilk adayımız Kızıl. Elendi. Hemen devam edelim. Acaba direkt açsak mı? Zaten açıyoruz. Eva gitti. Acaba ne geldi çok merak ediyorum. Girl Mian Bill gitti. Oyuncu 456 gitti dermişim. Cemre gitti. Mesela diğer turda Cemre çıkmıştı. Fıstık gitti. Acaba ne çıktı ya? Merak ettim aslında. Acaba baksam mı? Giant gitti. Bu hangisi? Çiçek gitti. Böyle. Bu hangisi? Hemen bakalım. Bu ne? LPS gitti. LPS olabilirlerdi ama neyse. Hemen bakalım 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 bakalım. Çikolata gitti.
Yok, bunun ismi yok da nerede ya? Onu alalım, bir daha seçelim. Attım. Eva geldi. Artık ismin Eva canım. Evet, tamam mı? Ya hep ne kadar kötü isim. Ama bunu seçmek zorundasın, tamam mı? Tamam. Artık senin ismin Eva. O zaman bu arkadaşımızı yolluyoruz. Gittim. Sıra sende. İsmini veriyoruz, tamam mı? Tamam. Geldim. Hemen açıyoruz. Bunu sizlere göstereceğim. Aynen. Hadi. Buyurun. İlk önce siz görün. Sonra ben. Nur. Hayır. Kabul etmiyorum. Bunu da seçeceğim. Sürekli isimleri beğenmiyorum. <laughs> O zaman açıyorum. Bu ne? Bu çıktı. Çikolata. Tamam. Tatlı. İsmin çikolata. Aslında çikolata hiç benzemiyor da yine de. Aslında pembe çikolata mı desek? Pembe çikolata değil, çikolata olsun direkt. Çikolata ve Eva. Çikolata Eva. Çikolata Eva. Birazcık değişik olmadı mı? Arkadaşlar bu papatya olsun, bu da çikolata olsun. Yok ya. Bu Eva. Bu da çikolata. Okey. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere demiyorum. Çünkü bunları daha ev yapacağız. Bayağı büyük bir video olacak. Uzun. Bunların hepsini maalesef çöpe atacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Lütfen bana kızmayın. O zaman nasıl bir ev yapabiliriz? Birazcık düşmem gerekiyor. Çünkü paket yapamam. Yani saçma. O birazcık uğraştırıcı doğru söylemek gerekirse. Yani şu anda yapmak istemiyorum. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hayır yani aklıma fikir gelmediği için nasıl bir şey yapabiliriz bilmiyorum. Kutu olabilir ama nasıl bir kutu? Yani büyük kutu mu küçük kutu mu onu da bilmiyorum. Artık isimleri belli. O zaman arkadaşlar eğer bunun part 2'si gelirse ona ev yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakal. Hoşça kal. Görüşürüz. Hoşça kal.